Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken, bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle, Yuko ve benimle. Gökyüzüdür gittiğim yer, uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Hayvan muhafızları.
Ne demiştim sana? Ülkenin en güzel elması benim arka bahçemde yetişiyor.
Senin arka bahçen bir önceki çitin orada bitmiyor muydu?
Ne çitiymiş, öbür elmalarla oyalansın o. Ah, şuna bakın. Bunun gibi bir elmayla yapacağım elmalı tartı düşünün.
Büyük Baba Renzo...
Şş, şş, şş. Elmaları rahatsız ediyorsun.
Sen, hey sen oradaki. Hatırladığım kadarıyla iş tanımların arasında ayaküstü sohbet etmek yoktu. Evet, bu çok daha iyi oldu. İzliyorum. Hı. Şu at, keşke hiç almasaydım. Sakın tekrar gitmesine izin verme. Neden iyi yardımcı bulmak bu kadar zor? Hiç sanmıyorum.
Tesadüfen de olsa Dinola'nın meyve bahçesinde olma ihtimalimiz nedir?
Kontes Dinola ve ben gayet iyi anlaşıyoruz.
Anlaşıyoruz derken onun bahçesinden elma çalıyorsun ve bundan haberi yok demek mi oluyor?
Kesinlikle. Ve gerçekten de çok işe yarıyor.
Benim tatilimden uzak durun nesini anlamıyorsun sen?
Kızının kötü olduğunu düşünüyorsun değil mi? Annesiyle tanışana kadar bekle.
Anne, bu Mia, sana bahsettiğim kız.
Aa, benim hakkımda mı konuşuyorsun? Çok etkilendim.
Polisin de yolda olduğunu bilmenizi isterim. Umarım bu muhteşem hırsızlığın bir çeşit ismi vardır.
Büyük elma soygunu.
Baksana, adın her neyse sen de işin içinde misin?
E, Bu elmaları hiç toplamıyorsunuz. Her sene hepsi çürüyor.
Ürünlerimle ne yapacağım sadece beni ilgilendirir. Senin gibi birinin işi değil. Sen oradaki. Kendimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Ne yapıyorsun hala?
Elmaları uzun ve yavaş, acıklı ölümlerden kurtarıyorum. Kısa ve haysiyetli hayatlarına benim meşhur elmalı turtamla onur katmak istiyorum. Siz ve saygıdeğerimsi kızınız da gelip bu kaybınızın tazminatını bizimle paylaşabilirsiniz. Ne dersiniz Kontes?
Evet, bakalım. Burada bir elma soygunumuz, izinsiz girişimiz ve dolaşması yasa dışı olan bu hurda yığınının ihbarı var. Korkarım üçünüz de benimle birlikte gelmek zorundasınız.
Teşekkür ederim memur bey. Lütfen onları uzaklaştırın.
Evet hanımefendi. Size hizmet için buradayım ben.
Bu bir iğneleme miydi? Hiç anlamadım.
Evet, failler. Kırmızıda yakalandınız. Ne yapacağız şimdi? Ne kadar sürer? Renzo, bir saat içinde göreve dönmem gerekiyor, anladın mı?
Silvio ve ben birbirimizi okul yıllarından beri tanırız. Bu çiftliğin satılık olduğunu bana Silvio söylemişti. Öyle değil mi?
Evet, sadece bana elmalı tart yaptığın sürece garantisi var. Tabii yaşadığı sürece. Şimdilik.
Sofradaki her şeyi yemek için masaya atlamadan önce Mimi'yi çıkarayım. Büyük Baba Renzo, bu senin mi?
Onu geri mi getirdin?
<laughs> Çünkü garajımda çok yer kaplıyordu. <laughs> Bir zamanlar Renzo ile bir grubumuz vardı. Yaklaşık yirmi otuz yıl önce.
Bir grubunuz mu vardı?
<laughs>
Grup diyebilir miyiz bilmiyorum. Oh, işte en sadık hayranlarımız. Hazır.
Tamam. Bir, iki.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört.
Ee, şey, e, sakın durmayın, hemen geliyorum.
Merhaba Mia. Şifreni söyle.
Bazen bir öksürük, bazen bir hapşuruk dize getirir bütün düşmanları. Vay canına, neredeyse çivileme indim.
Aa! Mia, özür dilerim. Seni görmedim.
Sorun değil. <coughs> Alıştım artık. Genellikle bunu kendim yapardım.
Hoş geldin.
<laughs> Seni görmek çok güzel.
Hadi acele et. Hepsi seni bekliyor.
Kim? Ne? Nerede?
Bilmiyor musun? Aa, tabii ki. Daha yeni geldin. Evet. Acil toplantı. Sarayda. Şimdi.
Fantopya hala kıyıya demirlemiş durumda. Bana sorarsanız uzun süre buradan gitmeye niyeti yok.
Rixel'in artık pek de hoş gelmediğini anladığına eminim ama ona resmi bir mektup göndereceğim. Bunu yüksek sesle ve net bir şekilde yaparız.
Öğle arası. Benim muhteşem biber çorbamı içmeyecek kadar sıkıcı bir toplantı olamaz. Hem de herkese yetecek kadar var.
Aa, çok düşüncelisin. Aa, vay canına. Gerçekten de biberli bir çorbaymış. Aa, pişi! Aa, düşünceli hareketin için teşekkür ederim.
Aa, hadi ama. O kadar kötü olamaz. Hapşu! Ha, daha az biber ve şey... Um, ama ama biber tek malzemeydi.
Hapşu! Hapşu! Hapşu!
Ha, görüntüsüne her zaman böyle özen gösterir.
Şşş, işte geliyor. Sizi çoğu kez hayal kırıklığına uğrattığımı biliyorum. Ama bu sefer...
Bana başarısızlıktan başka bir şey vermedin. Şu anda bile aynını yapıyorsun.
Ay, ay.
Kanatlı tek boynuzu bulamadığınız her saniye beni hayal kırıklığına uğratıyorsunuz.
Ay, ay, bilemiyorum. Ee, söyledikleriniz tamamen doğru
Tek boynuzu yakalayın.
Hmm. Ah. Ah. Pekala. Şu anda aklından geçen aptal plan nedir?
Açıkçası bir saldırı. Tıpkı Fantopya için hazırladığım büyük av oyunlarının olduğu eski güzel günlerdeki...
İşe yaramaz. Şu tek boynuzlar çok tekmeliyor. Tekmeleri sert ve sürekli tekmeliyorlar.
Ama biz tek boynuzu avlamayacağız ki.
Ne?
Her şeyden önce Gurga ve ben Peri Sarayı'nda bir fırtına çıkarıp sirk hayvanlarımı geri alacağım.
Az önce neler söylediğini duymadın galiba.
Sen burada kalıp biraz sıvı hazırla. Uçan tek boynuz biraz bekleyebilir.
Bu prensip meselesi sirk hayvanları bana aittir. Her neyse akşam yemeğine geri gelirim. Periler e, şu anda tamamen savunmasız. <laughs>
Ha, hayır öyle değiller. Onların su tabancaları ve borazanları var.
Ne silahları ne de düdükleri kudretli Gurga ve Riksel'i yenmeye yeter.
Ha, onlar düdük değil.
Eğer bir alevli kamçı taşıyorsan kesinlikle bir tehdit olursun. Eğer bir dinozor ejderhaya binmeye kalkarsan başın gerçekten belada demektir.
Ayrıca o pis ateşli gongoları da unutma.
Ama su tabancalarımız onlara karşı iyi çalışıyor.
Evet ama Gurga etrafta ve hiç bitmiyor.
Sirk arkadaşlarımız acıkmışa benziyor.
Etrafa neşe katıyorlar ama oldukça bakım gerektiriyor. Mo, Yuko, Zolana, Shiva ve Lasita'nın ilgilendiklerinden emin olabilir miyiz acaba?
Tabii hemen.
Ben de Onchao'yu kontrol etsem iyi olacak.
Onlara kesinlikle isim bulmalıyız.
Hı hı, evet. Tabii.
Ben Scrobit, Flo ve Miri diye düşünmüştüm.
Tabii, mükemmel.
Benim için de iyi.
Kavun seviyorsunuz değil mi? Alın bakalım. Ha? Aa.
Yiyecekleri öylece fırlatmamalıyız. Al bakalım Flo. Aferin kızıma. Ve Scrobit. İyi yakaladın. Peki güzel bir mantara ne dersin Miri? Bunu seviyorsun değil mi kızım?
Hayvanlarla arası ne zaman iyi oldu bunun?
Hayvan mı? Nerede?
Lasita, Onchao'yu gördün mü?
Uzun süredir görmedim. Bulmana yardım edeyim mi?
Sorun değil. Eminim geri dönecektir. Neden görünmüyorsun Onchao? Neredesin? Onchao, yalnız başına burada ne yapıyorsun? Esko ve diğerleri gibisin. Kanatların seni daha az tek boynuz yapmaz. Sen özel yeteneği olan bir tek boynuzsun. Kanatların yokmuş gibi davranmayı bırakmalısın. Sen uçmayı seviyorsun. Ben de seninle uçmayı seviyorum. <laughs> Hadi göster şu kanatlarını. Kanatların o kadar güzel ki. Hadi gidip biraz eğlenelim.
Test, test, tamam. Evet, dinleyin periler. Artık beni sevmediğinizi biliyorum. Ama kesinlikle bana ait olan şeyleri tutuyorsunuz. Sizinle anlaşma yapmamaktan dolayı korkuyorum. Hadi kalp kalbe verelim. Karşılıklı olarak bir çözüme ulaşacağımızdan da eminim. Hadi bakalım.
Ne mızmızlanıyor bu böyle?
Hayvanlarının peşinde.
Hadi Yuko. Anlaşma nasıl yapılırmış gösterelim şuna.
Mo, anlaşma için planınız nedir?
Tabii ki onu yok edeceğiz.
Senin ruhunu takdir ediyorum. Ancak diyalog yoluyla çözüme ulaşmak varken yok etmeyi tercih etmemeliyiz.
Ha?
O yüzden senden ve Yuko'dan önce onu dinlemenizi istiyorum.
Tamam.
Ama dikkat et, yalnız olmadığını düşünüyorum.
Aa!
Pekala Rixel. Seni dinlemeye geldik. Hadi konuş.
Lütfen her şeyden önce Prens Mo, benim zavallı hayvancıklarım nasıllar?
Senden kurtuldukları için çok daha iyiler.
Ah, bu doğru olamaz. Bensiz onlar hiçbir şey yapamaz. Onları bana verin. Söz veriyorum Centopia'yı hemen terk edeceğim.
Hayvanlar bulundukları yerde gayet mutlu.
Söyleyebileceğiniz başka bir şey yok mu?
Hayır.
Peki o zaman gidiyorum. Ama son olarak söylemek istediğim bir şey var ki... Uzun zamandır böylesine bir misafirperverlik görmedim.
Ha?
Hadi Gurga, saldır!
Bu bir tuzak. Dikkat et. Hadi gidelim.
Sizinle birlikte kratere. Ah ya!
Oh!
Ah, ah, ah. Söndürelim. Ah, ah, ah. Eğer Rixel kratere girerse hayvanları korumak zor olacak.
Eğer Gurga'yla girerse sarayı korumak bile zorlaşacak.
Uzun süre böyle devam edemezler.
Su suplesiyle gonga kadar olan yangını söndürebilirler ama Fadıl çimler için bütün sulama sistemini bozdu.
Onlara karşı yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Siparişler geliyor.
Borazanlar.
Müzikle buluşma vakti geldi Rixel.
O elindeki şeyle ne yaptığını sanıyorsun? Benim için bir zafer şarkısı mı? Gerçekten dans edemiyor musun? Peki bildiğin başka nota yok mu?
Aa.
Bize destek gerek.
Mia'yı arıyorum. Mia'ya.
<laughs> İşte böyle. Gösteriş yapmana gerek yok. Sadece kendin ol ve tadını çıkar. Bir şey değil. Düştüğünü düşünmüş ama merak etme. Artık eskisi gibi kendine geliyor. Aa, Yuko arıyor. Sanırım iyi bir haber değil. Eğer annen için sorun yoksa benim için de yok. Hadi uçalım.
<laughs> Sizi şapşallar, hadi Gurga. Hiçbir şey bizi durduramaz.
Silahlarımız işe yaramıyor.
Olamaz, içerideler. Bir şeyler yapmalıyım.
Beni ıslatmayı bırak, çok sinir bozucu bir şey bu. Kanatlı tek boynuz. Onun için planlarım yarınaydı. Ama bana gelmek istiyorsa <laughs> o zaman yapalım şu işi.
Dikkat et Onchao, çok yaklaşıyorsun.
<laughs>
Au!
Gördün mü? Şu minik adamın bazı yetenekleri varmış.
İyi kurtarıştı.
Bu su tabancaları işimize yaramıyor.
Onları kemiklerine kadar ıslattık.
Sadece serinlemelerini sağladık.
O zaman yenileyelim.
Sanırım artık heyecan katmanın zamanı geldi. Aklıma tek gelen bu.
Periler, su tabancanızın içini Fadıl'ın biberli çorbasıyla doldurun.
Bazen bir öksürük, bazen bir hapşuruk dize getirir bütün düşmanları.
Neden günün çorbasını denemiyorsun Rick sen?
Gurga! Gurga, hemen şu, hemen kraterden çıkıyoruz. Hemen dedim. Tam, tam bir soytarılık.
Görünüşe göre planların istediğin gibi gitmedi, öyle mi? Bu koku da ne böyle? Biber mi?
Boş ver.
Diğer yandan ben bunu bitirmek için hazırlık yaptım.
Sadece bir şişe mi? Bütün gün ne yaptın? Yüzdün mü yoksa?
Aa,
Efendim?
Hoş geldiniz.
Ne kadar tuhaf. Etrafta kanatlı tek boynuz göremiyorum. Nerede o? Söyle.
E, e, efendim, perilerin bir çorbası vardı ki.
Çorba mı?
Evet, hepsini Gurga ve benim üzerime ateş ettiler. Yani çok ama...
Yani periler sizi çorbayla mı vurdu?
Evet, yani saçma göründüğünü biliyorum ama çorba şeyden yapılmıştı.
Ne yapıyor şu kertenkelen senin?
Ben hayır hayır Gurga, kes şunu.
Ne yapıyorsun sen?
Gurga hayır, sakın hapşırma.
Phuddle'ın yaptığı bir şeyin günü kurtaracağını söylemekten dolayı büyük şaşkınlık ve sevinç duyuyorum. Ve bunun yeniden tamamen kazara olduğu gerçeği. Hala ona bir teşekkür borçluyuz.
Ha, saçmalamayın. Kimin çorbasının günü kurtardığını bırakalım. Zaferimizi kutlamak için yeni tarifimi denemeye ne dersiniz? Önce kim ister?
Ee, tabii. Ben bir kase alayım.
O hapşırmıyor.
Bu iyiye işaret.
Ee, bunun <coughs> adı ne?
Şöyle düşünmüştüm. Tuzlu çorba.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Çok mu tuzlu olmuş? Aa, bir ya da iki fincan azaltabilirim. E, ya da üç. Ya da dört. Ha?
Ağzındaki tadı yok edecek bir şey ister misin?
Sorun yok Yuko. Gitmem gerek. Merak etme, evde beni sıcacık bir elmalı tart bekliyor.
Çok lezzetli olmalı.
Tuzlu çorbadan iyi olduğu kesin.
Görüşürüz.
Güle güle Mia.
Büyük Baba Renzo, tart hala pişmedi mi?
Sadece beş dakikadır pişiyor.
Aa, tabii doğru. Zaman değişikliğini unutmuşum.
Neyi unutmuştun?
Ee, hiçbir şey. Sadece gerçekten çok açım. Hmm, bu çok güzelmiş. Daha iyiyim.
Güzel mi? Leziz mi?
Hı hı.
Onlar Mimi'nin.
<laughs>